Şimdi yani Müslümanım der de bir insan Türkiye'yi bölenlerle ittifak etmeye kalkarsa, bak dünyayı dar ederim söyleyeyim. Yani rezil rüsva ederim. Yani benim bütün şiddetli deliliğim ortaya çıkar. Kanunen, hukukla yani bana bir deli enerjisi gelir, yerle bir ederim. Yani neye uğradıklarını şaşırırlar. Hiç kimseye, hiçbir yere güvenmesinler. Yani Türkiye'yi böyle it kopuk takımına, P K K'ya peşkeş çekmeye kalkan birisi olursa, ya babam olsa affetmem söyleyeyim. Kim olursa olsun affetmem.
İnşallah.
Yani en yakınım olsa affetmem. Yani herkes ayağını denk alacak.
İnşallah.
Yani çok dikkatli, titiz izliyorum. Yani açıkça böyle halk tabiriyle söyleyeyim, zımbalarım. Yani anında yakalarım. Sakın böyle bir dangalaklık yapmaya kalkmasınlar. Yani P K K'yı verdin mi sen her şeyini verirsin, artık namussuzsun. Yani P K K'ya vatanını veren bir adam her şeyini verir ve tam bir namussuzdur.
Tabii.
Yani aklına gelen her türlü ahlaksızlığı yapar.